Otomobil uçar gider, ömrüm gibi geçer gider. Otomobil uçar gider, ömrüm gibi geçer gider.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle balon gücüyle çalışan bir araba deneyi yapacağız. Şarkıda da olduğu gibi arabamız uçup gidecek arkadaşlar. Deneyimize geçmeden önce arabamızı nasıl tasarladık ona bir bakalım. Öncelikle arabamızın alt tabanını atık bir kartondan belirledim. Ve daha sonra kartonun uygun yerlerine pipetleri yapıştırdım. Arabamızın daha kolay hareket edebilmesi açısından pipetlerin içerisinden çöp şişler geçirdim ve daha önceden delmiş olduğum kapakları çöp şişlerin uçlarına yapıştırdım. Burada dikkat etmemiz gereken nokta arabamızın tekerleklerinin düzgün bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Deneyimiz için bir de iki ucu delik bir boruya ihtiyacımız var. Bu boru herhangi bir evimizde bulabileceğimiz boru olabilir. Bu borunun arabamızın alt tabanında sabit bir şekilde durması açısından arabamızın üst kısmına bir maket geliştirdim. Ve maketimizin üst kısmını ve arka kısmını delerek boruyu içerisinden geçirdim. Daha sonra maketimizi arabamızın alt kısmı ile birlikte yapıştırdım. Daha sonra borumuzun arabamızın ön kısmına gelen ucuna paket lastiği yardımıyla bir balonu geçirerek balonla çalışan arabamı tamamlamış oldum. Sizler de evlerinizde farklı malzemelerde kullanarak belki benden daha iyi bir şekilde balonla çalışan arabanızı tasarlayabilirsiniz. Arabamızın yapılışını anlattıktan sonra artık deneyimize geçebiliriz. Deneyimizde borunun arabamızın arka kısmında bulunan ucundan ağzımızla üfleyerek veya pompa yardımıyla hava basarak balonumuzu şişiriyoruz. Balonu yeteri kadar şişirdikten sonra hemen parmağımızla borunun ucunu kapatıyoruz ve balonumuzun şiştiğini gözlemliyoruz. Daha sonra arabamızı uygun bir zemine yerleştirerek artık parmağımızı borunun ucundan çekebiliriz. Balonun içindeki hava borunun ucundan çıkacak ve açık hava basıncına kuvvet uygulayacak. Açık hava basıncı da balonun içinden çıkan havaya tepki olarak aynı şiddetle ve zıt yönde arabaya kuvvet uygulayacak. Böylece arabamız hareket edecek. Balonumuzun içindeki hava ne kadar çoksa ve havanın çıkacağı borunun çapı ne kadar küçükse arabamız o kadar fazla yol alacaktır. Başka deneylerde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Otomobil uçar gider, ömrüm gibi geçer gider. Otomobil uçar gider.